Burada bir şeyler ters gidiyor Sarp. Ne oldu böyle? Allah Allah.
Ters eve geldik.
Ters eve mi geldik? Bir bakayım nereden anlayacağız? Yatak yukarıda mı? Bu da ne böyle? Halısı bile yukarıda bakın.
Hangi yatak?
Bu halı. Yer döşemelerine bak. Bak. <laughs> Burası da tavan. Işıklar var yerde.
Anne, topa bak.
Top da yukarıda.
Ayrıca benim topumdan, benim topumdan, kitaptan da.
Oyuncakları bile yukarıda. Bir şeyler ters gidiyor. Yoksa burası?
Anne bu masa.
Bu da masa, çalışma masası, evet.
Anne duvara bak. Duvar kağıdı.
<laughs> Duvar kağıdına bak, evet. Burası da yatağı tavanda. Çok enteresan. Sarp da ters eve geldi değil mi Sarp?
Evet anne. Nasıl çekiyorsun bir bak.
Böyle çekiyorum işte bak böyle. Yatak yukarıda mesela. Altına geç bakayım yatağın. <laughs> Sarp hadi uyu, iyi geceler. Hı? O da ne? Nasıl uyuyacaksın? Şok şok şok. <laughs> Sarp yatamıyor. Gel şuradaki odaya bakalım. Belki burada uyuyabilirsin. Ne? Tuvalet mi? Baksana tuvalet nerede? <laughs> Sarp tuvaletini nasıl yapabilirsin burada?
Yanlış anne. İçeriden şu akmaz mı?
Hayır, akmaz bence. O koymamışlardır onu. <laughs> Çok enteresan. Kovaya bak. O da yukarıda. Duş alabilir misin burada? <laughs>
Aha.
İmkansız değil mi? Enteresan. Çamaşır makinesine bak Sarp. Hadi çamaşır makinesine çamaşırlarını at. Atabilir misin? <laughs> Bu da banyonun fayansını yapmışlar.
Ay.
Bu da aynası. Bu da lavaboya bak Sarp. <laughs> İşte Sarp burada tavanda yürüyor gördüğünüz gibi ama lavabo burada. Şimdi gidelim, neyse canım. Oturma odası en azından şeydir herhalde değil mi? Normaldir bakayım. Bu da ne? Burası mutfak mı? Çaydanlığa bak, ters duruyor Sarp. <laughs> Yok artık, masa tavanda.
Masaya bak.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Mümkün değil.
Anne elmaları da birbirine yapıştırmış.
Yapıştırmışlar mı her şeyi? <laughs>
Her şey elmaları da.
Böyle bir şey olamaz. Koltuklara baksak, hadi biraz oturup muhabbet edelim. O da ne? Hı? <laughs> Koltuklar bile tavanda.
Anne.
Camları nasıl yapmışlar?
Ya çekimi bir şey demiştin ya.
Yer çekimsiz ortam burada değil anneciğim o.
Nerede?
Nerede? Kapıya baksan. <laughs> Kapısı nasıl? <laughs>
İyi de değil, değil, değil.